Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın dayısı Nazmi Özcan, Bodrum'un Ortakent Mahallesi'nde düzenlenen geniş katılımlı cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Sabah saatlerinde başlayan törene bölgedeki birçok belediye başkanı, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda Bodrumlu katıldı. Cenaze namazı Ortakent'teki Yahşi Camii'nde kılınırken tören boyunca duygu dolu anlar yaşandı. Başkan Aras ve aile yakınları taziyeleri kabul ederken cenazeye katılan vatandaşlar da Aras ailesinin acısını paylaştı. Nazmi Özcan'ın çevresi tarafından sevilen, sakin kişiliği ve yardımseverliğiyle tanındığı ifade edildi. Törene katılan isimler arasında Bodrum Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, Muğla milletvekilleri ve bölgedeki kamu kurumlarının yöneticileri de yer aldı. Yoğun katılım Aras ailesine duyulan saygıyı bir kez daha ortaya koydu. Kılınan cenaze namazının ardından Nazmi Özcan'ın naaşı dualar eşliğinde defnedildi.